Tuğba'ydı.
Ya teşekkür ederim, bilmiyordum.
Aha, özel nedeni
Hem şahane gerçekten çocuklara o güzel duygunun geçeceğine inandım. Ve olduğu için çok mutluyum.
harika. Neler söyleyeceksiniz bu sözler için Tuba Hanım?
Ay çok çok duygulandım.
<laughs>
Hani ya.
Ben o zaman hemen sizin mektubunuzdan biraz bahsetmek istiyorum. Nasıl bir duygu var içerisinde? Kitapta siz de yazdığınız için aslında ev sahibi, siz de ev sahibisiniz.
Evet. Değil mi, öyle oluyor?
Evet, hayırlı olsun Anneme ve Kızıma kitabı, Ömür Hanım'ın 4.
Evet.
kitabı ve yine kız çocuklarına sosyal sorumluluk.
Ellerine sağlık gerçekten yani. Kalbine sağlık, düşüncene sağlık. Aynen.
Neler söyleyeceksiniz?
Ya çok değerli böyle bir şeyin içinde olmak. Çok teşekkür. Yani kızlar ve anneleri çok hassas bir konu ve çok da kolay olmadı benim için yazmak aslında. Anne ve kız çocukları, anneler ve kız çocukları arasındaki o özel iletişimi aslında. Yani ben hem kız çocuğuyum hem anneyim. İki kız annesiyim. Hem o kız çocuğu olarak hem de anne olarak benzerlikler, o iletişimde buluyorsun o benzerlikleri aslında. İşte zamanında annemin söylediği, böyle kulağıma takılan şeyleri şu anda yaşadığım şeyler. Onları böyle biraz bir araya getirmeye çalıştım galiba.
Harika, hayırlı olsun diyelim. Hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkürler. Hoş bulduk.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Biraz da özel hayat.
Yapmıyorum yani.
Sık sık dedikodular çıkıyor ya.
Neyle ilgili?
Aşk hayatınızla ilgili sık sık ama dedikodular çıkıyor.
Öyle mi?
Tabii siz takip etmediğiniz için, biz ettiğimiz için.
Etmiyorum. Ay burada da değilim ya çoğunlukla. Hani o yüzden.
Ama gördüğümüz kadarıyla galiba yalnızlıktan memnun ve iyisiniz.
Nasıl dedikodular çıkıyor?
Aşk işte Tuba Hanım şununla birlikte şurada ya da atıyorum bir ünlüyle el bile sıkışsanız ertesi günü biz onu aşk haberi diye yazıyoruz galiba.
<laughs> Ne çıkıyor? Öyle mi? İtiraf konuşturdum.
<laughs>
İtiraf etti.
Hani sizi görmüşken de aslında sormak istedik. Galiba bu dedikoduların hepsi yalan gördüğümüz kadarıyla.
İşte dedikodu.
<laughs> Peki.
Bu taraftan da seyretmek enteresan oluyormuş sizin
Evet.
<laughs>
sorularınızı.
<laughs>
O zaman biz daha fazla yormayalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.